Techcareer.net olarak bugün TEGEP'in sosyal etki depreme özel olarak düzenlemiş olduğu kategoride ödül aldık. Teknolojide istihdam seferberliği kapsamında 20 farklı bootcamp düzenleyerek 470'ten fazla kişinin hayatına dokunduk. TEGEP'e de böyle bir fırsat bize tanıdığı için teşekkür ederiz.
Bizim için içinde bulunmanın çok değerli olduğu bir projeydi. Bugün burada 1,5 yıl sonra hala ülkecek etkisini hissettiğimiz bir olayın da TEGEP tarafından böyle bir ödüle layık görülmesi de ayrıca gururlandırdı. Özellikle teşekkür ediyoruz.
Techcareer.net pazarlama ekibi olarak bu ödüle layık görüldüğümüz için de aslında çok teşekkür ediyoruz TEGEP'e. Biz ekip olarak da zaten sosyal sorumluluk projeleri üzerine aslında çalışmalar yapıyoruz. Özellikle teknoloji dikeyinde. Umarım gene böyle bir çalışma gerekmez ama biz yine sosyal sorumluluk projelerimize devam edeceğiz.